Dijital pazarlama serimizin onuncu gününden herkese merhaba. Bugün içerik pazarlamasının kalbi olan etkili içerik oluşturmanın sırlarını paylaşacağız. Doğru içeriklerle hedef kitlenizin ilgisini çekmek ve onları müşteriye dönüştürmek mümkün. Hazırsanız başlayalım. Etkili içerik hedef kitlenizin dikkatini çeker, onları bilgilendirir, eğlendirir ve harekete geçirir. İyi içerik markanızın güvenirliğini artırır, müşteri bağlılığı oluşturur ve satışlarınızı yükseltir. Peki etkili içerik nasıl oluşturulur? İşte birkaç püf noktası. Hedef kitlenizi tanıyın. İçeriklerinizi kimin için hazırladığınızı bilin. Hedef kitlenizin ilgi alanlarını, ihtiyaçlarını ve sorunlarını anlayın. Değerli ve alakalı içerik üretin. Hedef kitlenize fayda sağlayacak, bilgi verecek veya eğlendirecek içerikler oluşturun. İçerikleriniz markanızla ve ürünlerinizle alakalı olmalıdır. Özgün ve yaratıcı olun. Rakiplerinizden farklılaşacak, dikkat çekici içerikler üretin. Kendi tarzınızı ve sesinizi yansıtın. Hikaye anlatın. İnsanlar hikayeleri sever. İçeriklerinizde hikaye anlatarak hedef kitlenizle duygusal bir bağ kurun. Görsel öğeler kullanın. Görseller içeriklerinizi daha çekici hale getirir. Fotoğraflar, videolar, infografikler gibi görsel öğeler kullanarak içeriklerinizi zenginleştirin. Başlık ve alt başlıkları doğru kullanın. Başlıklarınız dikkat çekici ve merak uyandırıcı olmalıdır. Alt başlıklar içeriğinizin okunabilirliğini arttırır. Harekete geçirici mesajlar C T A ekleyin. İçeriklerinizin sonunda hedef kitlenizi harekete geçirecek mesajlar ekleyin. Örneğin daha fazla bilgi almak için tıklayın veya bizi takip edin gibi. S E O'ya uygun içerikler oluşturun. İçeriklerinizin arama motorlarında üst sıralarda yer alması için S E O'ya uygun anahtar kelimeler kullanın. Düzenli ve tutarlı olun. Hedef kitlenize düzenli olarak yeni içerikler sunun. İçerik takvimi oluşturarak içerik üretim sürecinizi planlayın. Analiz edin ve iyileştirin. İçeriklerinizin performansını düzenli olarak analiz edin. Hangi içeriklerin daha çok etkileşim aldığını, hangilerinin daha az etkileşim aldığını belirleyerek stratejilerinizi iyileştirin. Etkili içerik oluşturmak, içerik pazarlamasının temelidir. Hedef kitlenizi tanıyarak, değerli içerikler üreterek ve sürekli iyileştirme yaparak içerik pazarlamasında başarılı olabilirsiniz. Peki siz etkili içerik oluşturmak için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.